Merhaba hocam. Nasılsınız?
Ben iyiyim de arabam için aynı şeyi söyleyemeyeceğim.
Ne oldu?
Marş basmıyor. Aksi gibi de bir konferansa yetişmem gerekiyordu.
Ben bırakırım sizi.
Zahmet olmasın.
Benim için de iyi olur. Hazır yakalamışken birkaç soru daha sorarım size.
Tamam. Durgun görünüyorsun.
Bir arkadaşım, daha doğrusu eski erkek arkadaşım. Trafik kazası geçirmiş ve ölmüş ne yazık ki.
Başın sağ olsun.
Dün tartışmıştık biraz. Şimdi diyorum ki keşke o kadar sert çıkmasaydım. Keşke daha anlayışlı davransaydım.
Ne değişecekti? Keşkelerin kimseye faydası yoktur Maya. Yaşamı tutsak eder. Hareketsiz bırakırsın. Nefessiz belki. Efendim? Öyle mi? Ben de oraya geliyordum. Peki, size de iyi günler. Konferans iptal oldu. Ne dersin? Gidip biraz kafa dağıtalım mı?
Tamam. Ama bu defa ben bir yere götüreceğim sizi.
Tamam. Demek çocukluğun buralarda geçti ha?
Evet. Annem abimle bizi hep bu parka getirirdi. Ben hiç beceremezdim kumda oynamayı. Hep başka çocuklar kovamı küreğimi alırdı elimden. Abimse kumdan saraylar yapar, kimsenin bozmasına izin vermezdi. Ben hep o saraydaki prenses olurdum. <laughs> Bir keresinde bir çocuk saçımı çekti diye üzerine atlamıştı da annem zor ayırmıştı ikisini.
Yaramaz bir çocukmuş anlaşılan.
Sadece kendini ve sevdiklerini tehlikede hissettiğinde. Yoksa melek gibidir. Ama bugün hep ben konuştum. Tezimi unuttuk gitti.
Olsun. Nasılsa daha çok vaktimiz olacak. Ne oldu? Başın mı döndü yine?
Üzüldüm ya, ondandır. Burası, anılar, Tunç. Zor bir gün oldu benim için.
Hadi kalkalım. Hesap lütfen.